Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun düzenlemesi daha henüz yapılmış değil. Bu mevcut haliyle, yani hata ettik değiştireceğiz dedikleri haliyle Başbakan bunu yapıyorsa, Adalet Bakanı bunu yapıyorsa, bir de bunun değiştirildikten sonraki durumunu düşünün. Hep şu söyleniyordu, e, yargı bağımsızlığını, kuvvetler ayrılığını mahvediyor bu düzenleme ve yürütmenin emrine koyuyor yargıyı. İşte burada da bunun tipik bir örneği veriliyor ve yargıçları da bir yerde e, H S Y K bünyesindeki yargıçları da Adalet Bakanı'nın sekreteri haline getirmek istiyorlar. Fakat yanıldıkları bir nokta var. O da yargı bağımsızlığını ve hukuku savunacak yargıçlar ve savcılar her zaman var olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, burada yeni olan o galiba, değil mi?
Bu da yeni olan o.
Savcılar ilk kez ses yükseltti ve tutanak altına aldı.
Evet. Aynen, aynen.
Bir de valinin tabii devreye girmesi, emniyet müdürüne talimat vermesi
Zaten hiç şey kalmıyor artık, yani yargı neden bağımsız diyoruz? Eğer siz bir yolsuzluk ve rüşvet soruşturması başlatıldığı vakit o soruşturmayı yürüten polisleri öncelikle görevden alırsanız ve onu o soruşturmayı yürüten savcıları görevden alırsınız, alırsanız ya da bununla da yetinmeyip savcı şu soruşturmayı başlat diye polislere talimat verdiği vakit polisler ona direnirlerse bu memlekette hukuk, hukuk devleti, hukukun üstünlüğü diye bir şey kalmamış olur.
ve savcıları.
Ve yirmi sekiz Şubat'ta bakıyorsun. yirmi sekiz Şubat'ta Erdoğan ve e, dünyası neden yakındı? Bizi fişlediler. Bizim niyetlerimizi okudular ve bizleri inançlarından, inançlarımızdan dolayı kapının önüne koydular dediler. Burada e, bu eleştirilerinde, bu şeylerinde haklı oldukları noktalar elbette vardı. Buraya geldiğimiz vakit burada da diyoruz ki şimdi dört bin küsür polis yer değiştirdi. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük emniyette polis kıyımı yapılıyor. Bu yargıya başladı, yargıya sirayet etti. Şimdi yargıda bu kıyım başladı. H S Y K düzenlemesi yapılınca daha beter gidecek. Şimdi burada, burada da aynı şey. Fişleme mi yaptın? Niyet mi okudun? Yoksa nedir? Eğer tarikat, cemaat örgütlenmesi var ise nasıl bir örgütlenme o? Ben onun sesini dinliyor muyum? Yoksa kanunların sesini mi dinliyorum? Yani bunu tespit ettiğim vakit yürürsün. Ben sana bu konuda şeye dönüp baktığım vakit, tabii bu da en çok şikayet e, milli Orduya ondan sonra kumpas diye geçti.
Kumpas
Milli Ordu'ya kumpas konusunda hakikaten Ergenekon ve e, Balyoz davalarında hukuka aykırılık, adalet duygusunu zedeleyen şeyler, bunların bunların hepsi birer vaka. Fakat bir de meselenin e, başlangıç noktasındaki özü var. Bunları reddedebilir miyiz? Yani bu, bu, bu cevabı ben kolay veremiyorum. Bunun cevabı en çok olan çıkacaktır şey. Ondan sonra bugün iktidar madem darbe teşebbüsü diyor, madem paralel devlet diyor, okey işte belgeler budur. Bunları ben e, yargıya veriyorum. Ondan sonra buna göre darbe teşebbüsünü de böylece kabak gibi ortaya çıkarıyorum dediği vakit zaten kimsenin de ondan sonra da yargı süreci, kimse bir şey söyleyemez.
diyecek olmaz.
Ama bugün yaşanan Türkiye'de darbe diye hukuk tepeleniyor. Darbe teşebbüsü diye hukuk tepeleniyor. Ve işte en son e, gördük. Yani Bekir Bozdağ olayında da Adalet Bakanı'nın e, savcıya e, idari idari gücünü, siyasi gücünü, yürütme gücünü kullanarak talimat vermesidir. Olacak şey mi? Bütün gazetecilerin cici gazeteciler olmasını istiyor. Gayet sessizce kendisine soru sormayan gazeteciler olmasını istiyor. Brüksel gezisine baktım. Brüksel gezisi sırasında yolsuzluk diye içinde yolsuzluk sözcüğü geçen bir soru başbakana yöneltilmedi. Ve haberlere bakıyorum, konuşma bir yolsuzluk sözcüğü geçmiyor. E şimdi bu böyle bir gazetecilik anlayışı olabilir mi? Erdoğan medyayı büyük ölçüde böyle şekillendirdi. Tümüyle hakim olamanın sinirini yaşıyor. Benim kadar darbeye ve askeri vesayete karşı mücadele eden ee, çok sayıda e, vatandaş da yoktur diyorum.
İnsan yoktur.
O yüzden o yüzden şeyin üzerinde duralım.
Meşruiyetini kaybettiği duygusu var mı sende?
Ben e, gitgide öyle o yolda hızla gidiyor, hızla hızla o yolda gidiyor.
Gitgide meşruiyetini kaybediyor.
Yani olmaz böyle bir şey. Bir Adalet Bakanı çıkıp da bir Adalet Bakanı çıkıp da İzmir'de bir savcıya çıkıp telefon edip sen şunu yapacaksın dediği anda, o konuda valiye, emniyet müdürünü harekete geçirdiği anda orada iş bitiyor demektir. Bir Adalet Bakanı, bir Adalet Bakanı bu fezlekenin ortaya çıkmasıyla birlikte hiç yerinde kalmaması gerekir.
Evet, iş bitiyor. Durmaması lazım.
Derhal istifa etmesi gerekir.